Önceki derste sinüs kare alfa artı kosinüs kare alfanın 1 olduğunu gördük. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bu ifadenin her öğesini sinüs kare alfaya böleceğiz. Böyle yaptığımızda eşitliğin değeri değişmiyor. Çünkü eşitliğin her iki tarafına da aynı şeyi yaptık. Peki o zaman ne oluyor? Şurası 1 haline gelir. Burayı nasıl yazabiliriz? Kosinüs alfa bölü sinüs alfa şeklinde yazabiliriz. Bunun karesi. Aynı anlama gelir yukarıdaki yazımla. Eşittir. Burayı da benzer şekilde 1 bölü sinüs alfa'nın karesi şeklinde yazabiliriz. Şimdi şu durumda ne oldu? 1 artı kosinüs alfa bölü sinüs alfanın ne olduğunu daha önceden biliyoruz. Buna kotanjant diyorduk. Karesi olduğu için kotanjant kare alfa oldu bu. Eşittir. 1 bölü sinüs alfayı henüz bilmiyoruz. Buna da kosekant deniyor. O zaman bunun yerine de kosekantı ifade etmek için bunu yazabiliriz. Karesi alfa. Ve bu bizim şu anda birinci ifademiz oldu. 1 artı kotanjant kare alfa eşittir kosekant kare alfa. Şimdi benzer şekilde aynı denklemi yazalım. Sinüs kare alfa artı kosinüs kare alfa eşittir 1. Şimdi demin bunu sinüs kare alfaya bölmüştük. Şimdi de kosinüs kare alfaya bölelim. Burayı da böldük. Burayı da böldük. Evet. Şimdi ne oldu? Benzer şekilde burası 1 oldu. Bunu artı 1 diye yazayım. Bu kısmı şöyle yazabilirim. Sinüs alfa bölü kosinüs alfanın karesi eşittir. Bu kısmı da benzer şekilde 1 bölü kosinüs alfanın karesi şeklinde yazabilirim. Şimdi sinüs bölü kosinüs alfa nedir? Bunu da daha önceden biliyoruz. Tanjanta eşittir. O zaman burası tanjant kare alfa yazılabilir. Artı 1 tekrar var. 1 bölü kosinüs alfayı henüz öğrenmedik. Buna da trigonometride sekant ismi verilir ve bu şekilde gösterilir. Sekant karesini koyuyoruz ve alfası var. Bunu da yuvarlak içine alalım. Kare içine alalım. Peki. Şimdi o zaman elimizde 3 tane trigonometrik ifade var ve bunlar çokça kullanılacak ifadeler olacak. Bu üç ifade nedir? Yine sırasıyla gösterelim. Birinci ifade sinüs kare artı kosinüs kare alfa eşittir 1. Şu yani. Bu ifade birinci ifademiz. İkinci ifademiz 1 artı kotanjant kare alfa eşittir kosekant kare alfaydı. Üçüncü ifademizde tanjant kare alfa artı 1 eşittir sekant kare alfa. Aslında hiç karışık şeyler değil. Sinüs kare alfa artı kosinüs kare alfa eşittir 1'i biliyorsak basitçe üretebileceğimiz denklemler bunlar. Ve soruların içerisinde sıkça işimize yarayacak şeyler. Ve neyi gördük yine burada? İki ayrı ifade gördük. 1 bölü sinüs alfanın kosekant alfaya eşit olduğunu öğrendik. Bir de 1 bölü kosinüs alfanın sekant alfaya eşit olduğunu öğrendik. Daha önce belirttiğim gibi bunlar çokça işimize yarayacak şeyler.